Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Skyblock'un 3. bölümünde sizinleyim. 2. bölümde gördüğünüz chest odasını yaptım. Sonra ben video dışında bunu yaptık Kerem'le. Ve ben 12 tane golem CP aldım. 12 tanesi de çalışıyor. Buralarda ara sıra spawnlar var. Ondan sonra ben kakao farmının altına böyle bir yer yaptım. İşte bayağı olmuş. Video. Depo video veya bu. Ben bunu videoların arda arda çekiyorum.
Ay artık günaha geldi.
Öyle atıyorum. Sonra yapacak bir şey bulamadığım için.
<laughs> Giren çıkan tuvalet kapısı gibi gireyim baktık da çıktık kapattık sinir oldum.
Yani şimdi arkadaşlar Blaze CP yeri yapacağız. Hangi türlü yapsam iki türlü de yapacağım. Para bol. Nasıl olsa sıkıntı yok.
Aynen.
Şimdi şunları kırıyoruz. Şöyle.
Aynen derbi.
Evet.
Aynen.
Çekemiyorum. Kırık taşlar yapacağım arkadaşlar. Kırık taş daha ucuz diye.
Derbi yapmıyorum diye. Ondan sonra kaptanı diye. Gözüne diye inanamadım diye Rahmet'e geldi.
Video. Bu arada artık full Bandicam'den çekmeyi düşünüyorum. 12 tane golem CP'm var ama fazla para kasmıyorum. Neden? Adayla uğraşıyorum. Bu arada size göstereyim. Gelin. CP'leri. 6 tane coin CP, 3 tane Blaze CP var gördüğünüz gibi. Ben sonra Blaze CP alırım. Bir de normal dik halini yaparız videoda. Yani 2 tane XP farmımız olacak. O burayı aslında ben zombi yerim yapsam ki diyorum. Para yok ya, bırakın beyler. Gelin yapalım.
Vallahi ben sıra sana geleyim seni de alırım. <laughs>
Hop. Diyor ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 2 blok daha yapacağım.
Ders çalışayım diye.
2.
Indirmiş Ahmet. Ahmet diyor diye paşa. Hoca hiç anlamaz diye atar diye. Derken Ahmet geldi. Ahmet'ten bir akıl gittiniz. Milleti. Aha Haçal da Haçal da onunkini kafayı
Arkadaşlar ilk defa bu serverda benimle bu kadar çok ilgilendiler.
Haçal da bir görev alıyor.
Ve ya sponsor dediğim YouTuber gibi bir şey bayağı.
Ama derbi görünüyor.
Yani serverda videolar çekiyorsunuz, seri başlıyorsunuz. Bu arada server'a gelirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Ortalamayı düşürüyor bu sefer de hoca bakılıyor ya.
Yani gelirseniz siz adamın dibisiniz, zaten adamın dibisiniz.
Bir görev alıyor şimdi o görevi misal kamyon da veya tekne oluyor derbi bitene kadar.
Daha da adamın dibi olursunuz. Şöyle yapalım.
Ama bir görev yapıyor. O bu sefer ortalamayı düşürüyor.
Hop hop.
Ondan sonra millet başladı 8'e 8 görev yaptı.
Böyle yapalım. Herkesin dikkatine.
Derbi yapmayan da kapattı.
Serverdeki herkesin dikkatine.
Bacağındaysa kaçarsın. Sen kendine ilişki öğren, kadın bilmiyor.
Gidelim şuradan. Ya, bu arada o da güzel değil mi beyler?
Kaçan da sürekli oyun oynuyor çünkü.
Daha dün başladık işte biz.
İşte bacım, hepimiz için geçerli bu.
Kerem'le. Ben başladım hatta. Ve bugün Kerem'e çok güzel bir haberim var.
Kadına da mesela ben bir şey kötü olduğu zaman
Ben bu videoyu attığım zaman eğer izlerse ona VIP kazandım. Hayırlı olsun. Burada da işte VIP'nin kitabı. Bu akşam 8'de bakın saat like'lar azaltacaktır. Evet beyler, bu akşam saat 8'de server bakımı olacakmış. Like'lar azaltılacakmış. Ben bu videoyu hangi tarihte çekiyorum?
Kavga ederdim ama
Okulların kapanmasına bir hafta kala cumartesi günü çekiyorum ben bu videoyu.
işte öyle.
Siz de bunu bir hafta sonra falan izlersiniz yani.
Bayrama doğru falan gider belki.
Ben ikişer gün arayla attığım için.
Bilmiyorum artık.
Şimdi bakalım bu doğru oluyor mu? Evet, şuradan aşağı yer yapacağım. Buradan da kütür kütür indireceğiz. Olmazsa da zaten başka bir şekilde de biliyorum. Öyle şekilde de yaparız ama öyle şekilde çok şey yarıyor.
Çok yani. Şimdi
Saat kaç? Saat 3 beyler. O zaman ne yapalım?
hani öğrenci bilmem bilmem
Hadi kopalım. <laughs> Falan. Sen burası da olduğuna göre şunları şöyle kırıyoruz.
şeyden mesela orada zaten telefon geliyor.
Aha beyler, drop giriyor lan taş kazmaya başlayınca.
Evrak da gönderiyorlar da ama
Beyler adayı neden artık şöyle yerler yaptım? Gördüğünüz gibi zaten ben bunun aynısını burada da yaptım.
nüfustan adreslerini yaparlar.
Kat kat iniyorum. Stone Brick'ten yapacağım. Stone Brick'in Türkçesini bilmeyen varsa şey ne oluyordu?
Sorun yok öyle şey.
Stone Brick. <laughs> Stone Brick ne oluyordu? <laughs> Ben böyle Allah. Of şeymiş, taş tuğlası. Taş tuğladan yapacağım artık.
Aynen öyle.
Fazla paraya mal oluyor ama olsun. Bir de bana şey lazım. Kanki adamsın ha.
Sıkıntı.
Hop. Şunlardan şundan yapalım.
Ya dolduruşu en azından kendini bildirim önüne arkasını olmaya çalışıyor.
Oo zaten fazla geldi.
Ailesinin içinde birileri yok ki. Vekil oldu
Şu Diamond kürek yaptım ilk defa. Neden derseniz ben kart kastım beyler.
Ailesi
O kartları zaten ne işe yaradığını biliyorsunuz, kırın.
ama kötü doğru işi haklı sakin olur. Artık onun o dedi o çok tehlikeli. Sen bana öğreteceksin dedi. Ben sana bir şey demiyorum. Sen daha o dedim. Sen daha dedim. Demedim ki sana dedim.
Hop şunu da kıralım.
İyi birini gösteriyorum.
Arkadaşlar az çok yavaş yavaş alıştım Skyblock serisine.
Sen dedim beğenmedin telefonda telefonda dedim.
Sezon 2 gelecek. Ben bu adayı silerim.
Al bak ben
Yeniden başlarız böyle çatır çutur gideriz. Fly'ımız olur yine. Çok sarar ya. Ben yine aynı şekilde gelişirim. İnşallah. Allah nasip ederse. Ne yapacaktım? Ha, aynen. Şurayı şöyle geçiriyoruz. Dur, şöyle vurabileceğiz mi? Şöyle yaparız.
bacım mecbursun.
Durun beyler.
Yani dostum olduğu kadar düşmanım da var.
Şimdi geldik.
Onlar cahil tabii.
Şimdi şunu şöyle yapacağım.
Onlar aklı ermiyor.
İnşallah dediğim gibi de olur ya.
Onların aklı ermiyor değil.
Olmazsa da beyler o öyle kalır.
Onlar daha olgunlaşmıyor. Ha, ama ha, Senin annen bana sen bizim çok fazla
Ben yeni bir yer yaparım. İnşallah dolur da XP kasarız veya full enchant set diyeceğim. Bu arada RP komudum eklendi. RP çekebiliyorum. Bakın. Şimdi bak.
başımıza gelmeden çocuk değilim ama ben şurada güzel.
Bakın. Şunu kır. Aynı şekilde yapacağım. Bir geriden yapacağım. Blaze'lerim dibe gelebilir. Satıyoruz kanki demiş. Şunları şöyle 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 şöyle. 64 tanesi 62K. Tanesi 500. Hop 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 hop.
Ne yapayım?
Hop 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 hop. Şunları da şöyle yap. Buradan zaten rahatça girip çıkarız beyler ya. O konuyu hiç sıkıntı etmiyorum. Şundan şöyle başlayacağız. Arkadaşlar bu arada like butonuna basarak emeğimi tek tıkla vermiş. Emeğimi tek tıkla vermiş olursunuz. Yani ilk defa böyle bir şey benim için. Ve görüşlerinizi ve yapabileceğim şeyleri yorum kısmına belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Ben bu videoları ard arda çekiyorum çünkü kendim yapacak bir şey buluyorum, videoya giriyorum. Yapacak bir şey buluyorum, videoya giriyorum. Sonradan yapacak bir şey kalmayacak diye neden Skyblock serisini ilk defa yapıyorum yani. O yüzden. Şimdi geldik profesyonelin faydalarına. Burası böyle olacak. Aynen burası böyle olsun. Olmazsa daha da büyütürüz bu koridorda. Böyle yapalım. Bir de hani mob trap gibi olan Blaze CP yerine yapacağım. Bu olmazsa. İnşallah olur. Hiçbir CP yok bizde de. Benim de var. 12 golem, 3 Blaze, 6 kum. <laughs> Veya bunu daha 5 dakika önce yaptım ben bu dediklerimi. Az. Bu arada Diamond Martin YT'ye selamlar olsun. Chest odamıza da ilk itemlerimizi koyduk. Burada işte taşlar var bayağı bir. Her birini marketten aldım arkadaşlar. Şurayı bitireyim. Hemen şöyle. Hop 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 hop. Shift oynuyor. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Baskın yiyeceğim sanırım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hemen şu Blaze'ini yapıp videoyu da bitireceğim. Gidelim. Şimdi evet, alan P O P O. Şimdi şunu kır. Lag oldu. Şuraya gel. Şimdi
Baba.
şöyle.
Ya benim sevgilisi benim 3 ay 2 gündür böyle. İstanbul'dayken.
Şunu şöyle yap. Bir.
Tuhaf oldu.
Ben bunların yerlerini ayarlayacağım.
Artık bir yere doğru bakarken falan böyle
Teki burada olacak. Tamam, ayarladım. Hemen.
bir
Ben burayı bitirip videoyu da bitireceğim arkadaşlar.
O şeyde oluyordu o.
Çünkü her videoda bir şey yapacağım artık. Her videoda sadece tek bir şey yapacağım.
Ama ben göz kanseri falan da girmek oluyor ya.
Allah.
Salon var.
Şöyle şöyle yapalım. Ki bize vuramasınlar bu şerefsizler. Şunları şöyle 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 şöyle. Lag var beyler.
Olsun, yapsın, yapsın diye onun devam etti. Çok fena ama.
Evet arkadaşlar, bir oyunda bu kadar. Eğer daha çok SkyBlock videosu merak ediyorsanız abone like atmanız yeterli ve beni mutlu etmek istiyorsanız sadece abone olmanız yeterli ve videonun başta çıkmasını da istiyorsanız like atın ve görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayınız.